Ya of, benim eğimi bir görsen var ya.
Sen benim eğimi gördün mü?
Ya burada ölmeseniz iki kişi.
Kanka sayda girmediğimiz el yok. Kere sayda girdik.
Aptal bak bu bak yüz yirmi vurmuşum adama, bunu nasıl bilebilir?
Kanka sayda girdiniz ama şuradaki kişi ölmek yerine mesela biri burada beklese, biri burada beklese daha güzel şeyler olur.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Kes sesini gerizekalı ya. Giriyorsunuz sanki sayda. üç yüz yirmi vurmuşum adama.
Çözse evrim.
Biriniz otursanız smoke varken.
yüz dört. yüz dört arkanız geliyor bizim.
Baksana aldığımız elin gittiği hale bakar mısın? B'ye dikkat et, adam olabilir. B'de.
Varmış. Seni koru, seni koru. Senin, senin.
Koruyamadım ya, özür dilerim.
Ama yok ama. Ya
Özür. Anlamadım ne olduğunu, öldün sandım ben seni.
Spike aldı.
kurtardım kendimi.
Spike aldı mı?
Evet anladım anladım.
Aldı aldı.
Aa.
Sen beni ölüme terk ettin. Çık ultiyle gireceğim. Kör vurdum.
O main'de.
Pardon.
Ya attık Q'ya bak.
Dediğini anlamıyorum ki.
Aa burada bak.
Evet evet duydum.
Anti-wall atabilir diyorum. Anti-wall.
Atsın kanka. Atmadı. Arkan arkan arkan. Senin.
Amına koyayım anlamadım bile. <laughs>
F F.
Diyenler.
Siktir git.
yüz on bir ne Allah aşkına ya?
Çok az. Radiant mı vardı ya? Ben de Vandal gelsin diye bekliyordum.
Hangi?
Ananı satayım.
Alperen.
Kanka çok korktum kanka.
Ya senin yoldaş gibi ya. Amına koyayım çocuğu.
<laughs>
Çok korktum.
Kanka döndü patladı ya.
Şık diye.
Seni, seni kaldırırım.
Nereden geçti o duvar, yok mu?
Bilmiyorum, var da.
Hı.
Sen ne var?
Kanka. Kanka.
Biz ağır sikildik ya.
Kanka ulti at ulti at ulti at.
<laughs> Ulti kime atacağım kanka? Ananı sikeyim. Öldür gideyim yani.
Bana bırak. <laughs>
Bana gerek kalmadı.
Ay göt deliğindeki kılları böyle cımbız
Birbirlerinin <chuckles>
Bridge, Bridge gel kapışalım kanka, kim daha az vuracak.
niyetine ağzımı kullanıyorum.
Vallahi birader ben oyunu satacağım için en az ben vururum.
Bak iddiaya giriyorum, ben daha az vururum.
Orospu çocuğu o zaman çeneni açma.
Bozayım ben.
Tamam kanka.
Nerede boy?
Baksana amına koyayım, göt kılını ağzıyla çekmeye çalışan bir çocukla oynayacağız.
Kız başının ama.
<laughs>
Senin değil.
Amına kodumun eşeği.
Ben herkesten fazla vuracağım, o yüzden aldım.
Koptum amına koyayım.
Bu ne lan? Kapat herif.
Kaybedeceğiz ya, boşuna zaman kaybı.
Kadının gücünü hafife alma.
Koş lan koş.
Aldın Chopin.
Helal lan sana.
Helal.
Helal la oyuncu ya. Jett'ten iyi oynuyor.
<laughs>
Ama remake verecekler. Jet inşallah direkt başlat, tamam mı? Karşıma gelirsin.
Ya senin karşına gelip o anını bir postada ben sikeceğim, tamam mı? Kabul ediyor musun?
Oğlum başlat direkt.
Orospunun doğurduğu seni.
Ananı satayım, yanlış yazdım YouTube kanalını.
Başlat direkt.
Şimdi bak kayıta çıkmış gibi diyeceğim, tamam mı? Açtım kaydı. Ya cidden burada entry'ler bize mi kaldı? Gülsene tekrar.
Öyle olmuş. Gülemedim. İki kere aynı espriyi. <chuckles> Ne alalım?